Değerli izleyenler, herkese mutlu akşamlar diliyoruz. Hatırlayacaksınız, geçtiğimiz günlerde GES projesiyle alakalı 809 milyonluk yatırımın haberini yapmıştık. Aslında kulağa 809 milyonluk yatırım çok cezbedici gelse de işte o yatırımın perde arkasını Karasu TV olarak araştırdık ve ardından da çok çarpıcı detaylar ortaya çıktı. Aslında burada bir parantez açmak istiyorum ki her Karasu'luların bu videoyu özellikle saniyesi saniyesine biz tarafından dinlemesini isteriz. İşte bu GES dosyasında karşımıza iki tarih çıkıyor. Bunların birisi 2022 ve diğeri de tam 20 yıl öncesinde, tarihler 2006. Aslında burada en dikkat çeken ayrıntılardan birisi buraya GES'i kuracak firmanın 2006 yılında yine bu Karasu'da arazi kiraladığı, yani 49 yılını ve bunlarla alakalı bu arazide teşvikli bir arazinin olduğu ortaya çıktı. Burada mevcut arazi dururken yeniden Camitepe'de teşvikli bir arazinin, yani ikinci arazinin neden kiralanma yoluna ihale usulüyle gidildiği aslında en temel sorulardan bir tanesi. İşte biz bu konulara parantez açtık ya değerli izleyenler, aslında en çarpıcı detaylardan bir tanesi de mevcut Camitepe'deki bu arazinin Acarlar Longozu koruma havzası içinde olduğunu ortaya çıktı. Tabi takdir elbette ki Karasu'luların. İşte bahse konu olan firmada Assan Alüminyum söz konusu ihaleyi kazanarak teşvikli yeni bir iş için Karasu'da kolları sıvamış oldu. Bizler her ne kadar kolları sıvamış oldu desek de aslında 20 yıl öncesinde aynı firmanın, az önce belirtmiştik ya, çivi çakmadan yine teşvikli bir arazi kiraladığını hepimiz biliyoruz. Peki bu arazinin üzerinde ne yapacaktı değerli izleyenler? Yani 2006 yılından bu yana yassı çelik üretimi yapılacaktı. Ancak bunlar sadece vaatte kaldı. Ve hal böyleyken işte bu bahse konu olan firma yeniden 809 milyonluk yatırımla Karasu'luları bir kez daha kapısını çalmış oldu. Burada önemli bir nokta var değerli izleyenler. Peki Karasu'lular bu duruma neler söyleyecek? Dedik ya 20 yıldır çivi çakılmadı. Kibar Holding'e bağlı Assan Alüminyum 2006 yılında yine Karasu'da yatırım teşvikli olan Bu araziyi kiralamış ve yassı çelik üretimi yapacağını beyan ederek bu arazinin sahibi olmuştu. Tabi o dönemde büyük yatırımlar vaadiyle Karasu'da teşvikli arsayı alan firma aradan geçen sürede bir çivi bile çakmadı. Aslında burada şöyle de bir detay çıkıyor ortaya. Bir nevi burada Karasu'da sanki bir hayal mi sattılar gibisinden bir tablo ortaya çıkıyor. Peki aynı firma burada yatırım yapar mı? Veya gerçekten yapacak mı? Hadi yatırım yapsa da kendi arazisi dururken neden Camitepe üzerinde bir ihale usulü, yani 49 yıllığına ihale usulü bir arazi arayışına geçti? Bu da önemli sorulardan bir tanesi ki bu soruyu Karasu'luların sorması gerektiğini bizler de basın mensupları olarak düşünüyoruz değerli izleyenler. Halka sorulacak. Sakarya Valiliği Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü'ne çevresel etki değerlendirme yani ÇED başvurusu yapılırken valilik başvurusuyla ilgili halkın katılımı toplantısına karar verdi. Aslında burada önemli olan şunu belirtmek istiyor. Halkın bu konuyla alakalı görüş ve düşüncelerini alınmasını talep edilmiş olarak gözüküyor. Tabi buradaki durum ne çıkar bilmiyoruz ama bölge halkı Acarlar Longoz'un koruma alanındaki kalan kumsalla güneş enerji panelinin kurulup kurulmasını ne derece gözlemleyecek?